Evet, geliyor somon. Evet, gözüktü. Serkan hocam için uğurlu bir gün bugün.
Yorulsun biraz.
Serkan hocam balığı yoruyor şu an.
Şükrü, balık kaçacak. Oynama zamanı değil.
Olabilir, olabilir. Balık yüzüyor arkadaşlar.
Yok, çekme.
Kırdı ya şeyi ya. Gene kırması oluyordu.
Amca az.
Adam video çekiyor.
Balığı yoruyoruz şu an.
Geliyor hacı.
Gelmiyor.
Suyun yüzüne çıkartma. O zaman kafa vurur.
Bırakıyorum ben zaten suyun yüzüne şey yapınca. Kendi çıkıyor kendi.
Kafa vurur. O anda
Geliyor.
O da yukarı kaldı.
Gelmiyor mu ya?
Az daha yorulsun.
Sövmez az.
O tarafa gitmesin, o tarafa gitmesin abi. Gitmesin. O tarafa dön. Burada ben
Girmiyor ki. Kendi girecek bunu.
O biliyor yani nereye girmesi.
Tabii.
Geliyor hacı. Bu sefer geliyor.
Evet, balık. Balık uğraşlar içerisinde. Kafeste. Tebrik ediyoruz Serkan hocam.
Teşekkür ediyorum.
Bu videoyu YouTube'da yayınlıyoruz. Kanalımıza
Evet, yakından çeker misin kardeş?
O şeyleri bipleyelim lütfen.
Kanalımıza lütfen üye olun. Evet.
Evet, malzememiz.
Neredeyse 2,5-3 kilogram. Evet. Murat Akti.
<laughs> Kaç sepet atalım kaç.
Şimdi sepet atma zamanı. Bizi takibe devam edin. Videoyu çeken
<laughs> Şükrü Akti.
YouTube kanalı.